Selamünaleyküm sevgili öğrenciler, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 7. sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi 1. dönem 1. yazılı soru örnekleriyle sizlerin karşısındayım. Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz, Taif yolculuğunun olumlu yönleri nelerdir? Birinci sorumuz, Taif yolculuğunun olumlu yönleri nelerdir? Peygamber Efendimiz her ne kadar Taif'te reddedilmiş olsa da bu yolculukta İslam'ın başka bölgelere ulaşması için adım atılmıştır. İslam'ın başka bölgelere ulaştırılması için adım atılmıştır. Evet. Yolculuk dönüşünde Medine'den gelenler ile tanışması ileride hicretin önünü açmıştır. Evet, yolculuk dönüşünde, yani Akabe biatlarından bahsediyor. Medine'den gelenler ile tanışması hicretin, yani Medine hicretin önünü açmıştır. Evet. İkinci sorumuz, Peygamberimizin ilk önce ailesine sonra da dostlarına ve güvendiği insanlara tebliğde bulunmasının sebebi nedir? Ailesi ve dostları onun güvenilirliğini yakından bildikleri için mesajına inanma ihtimalleri yüksekti. Ayrıca güvenilir insanlarla güçlü bir temel oluşturarak daveti sağlamlaştırmak istemiştir. Evet, yakınları onun ahlakını yakından bildikleri için ona inanmaları daha kolay olacaktı. Evet, bazısı da maalesef ne yapmamıştır? İnanmamıştır sevgili öğrenciler. Ayrıca güvenilir insanlarla güçlü bir temel oluşturarak daveti sağlamlaştırmak istemişti. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın işi gerçekten zordu. Yani bugün inanıp yarın vazgeçen insanlarla yola çıkamazdı. Seçeceği kişiler nasıl olmalıydı? Gerçekten davasına bağlı, inancına bağlı ve güvenilir kimseler olmak zorundaydı. Üçüncü sorumuz, Hz. Peygamber'in Kabe hakemliğinin içinde yaşadığı topluma olan katkıları nelerdir? Evet, kabileler arasında çıkacak büyük bir kavga engellenmiştir. Kabileler arasındaki kavga engellenmiştir. Evet. Yine ne olmuştur? Peygamber Efendimizin adaletli, evet, adaletli ve güvenilir kişiliği bir daha ortaya çıkmıştır. Evet, bir daha toplum nezdinde güvenilir ve adaletli olduğu efendim anlaşılmıştır. Müşriklerin İslam'a davete karşı tepkilerini kısaca yazın. Neler yapmışlardır? Evet, alay etmişlerdir. Alay ettiler. Evet, iftiralar attılar. Yine başka işkence ve baskı uyguladılar. Yine boykot uyguladılar değil mi? En zor, evet, boykot uyguladılar. Müslümanlarla alışveriş yapmadılar. Onlara kız alıp vermediler. Onlarla herhangi bir irtibat kurmadılar. Müslümanları baskı altına almaya çalıştılar. Beşinci sorumuz, Peygamber Efendimiz'e Miraç gecesinde verilenlerden iki tanesini yazınız. Neler verilmişti Peygamber Efendimiz'e? 5 vakit namaz. 5 vakit namaz. Başka ne verilmişti? Hazreti Peygamber'e cennet ve cehennem gösterildi. Bakara suresinin son 5 ayeti Amener Resulü verildi. Evet. Altıncı sorumuz, Peygamberimizin Hılful Fudul topluluğunda yer alması onun hangi ahlaki özelliklerinden kaynaklanmaktadır? Hılful Fudul, Erdemliler Birliği, İyiler Birliği. Mekke'de ta Peygamber Efendimizin gençlik dönemlerinde haksızlığa uğrayanların haklarını geri almak için, haksızlıkları engellemek için kurulmuş bir teşkilat idi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilerleyen dönemlerinde de peygamberlik dönemlerinde de bunun önemli bir kuruluş olduğunu, günümüzde olsa yine efendim katılabileceğini ne yapmıştı? O dönemde ifade etmişti. Evet.
Onun hangi ahlaki özellikleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bu oluşumun içerisine kattı? Tabii ki de onun adaleti, doğruluğu, dürüstlüğü, haksızlığı kabul etmemesi, duyarlı olması yani, güçsüzü koruması, yine merhameti değil mi? Evet, merhameti. Bütün bu ahlaki özellikleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Hilful Fudul'a ne yapmıştır? Dahil etmiştir sevgili öğrenciler. Peygamberimizin uzlaştırıcı yönüyle ilgili birer örnek veriniz. Evet, Kabe hakemliği ne yapılabilir? Evet, buna örnek olarak verilebilir. Medine Sözleşmesi'nin önemini yazınız. Medine Sözleşmesi Müslümanlar, Yahudiler ve diğer gruplar arasında barış ve güven ortamı sağlamıştır. Evet, Medine'de barış ve güven ortamını sağlamıştır. Evet, başka ilk yazılı anayasa niteliğinde olup İslam devletinin temellerini atmıştır. Evet, İslam devletinin temellerini atmıştır. Yani Müslümanlara orada Medine'de bir güvence vermiştir sevgili öğrenciler. Hüzün yılı nedir açıklayınız. Hüzün yılı peygamberimizin destekçileri olan, peygamberimize destek olan eşi Hazreti Hatice ile amcası Ebu Talib'in vefat ettiği yıla denir. Evet, böylece bütün sorularımızı cevaplandırmış olduk. Hepinize kolaylıklar dilerim.